7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CS oynuyoruz. Yanımda Alperen var. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk.
İpne kilimi çaldı.
Kim?
İpnenin teki.
Ya videoya da ipne diye girmezsin ya. <laughs>
<laughs>
A'da ben daha süper bilgisayarımın girmesini bekliyorum.
Anla. Evet. Ya Alper'in bilgisayarı o kadar güzel ki yani.
Süper. Dehşetül vahşet. Aa çok güzel.
Ne oldu?
Bak bakalım ne oldu. Döndü teyze ne oldu?
Bilgisayar. Bilgisayar dondu.
Yok.
Ne oldu?
Ana.
CS dondu.
Hayır hayır. Donma monma yok.
Ne oldu?
Çattır çattır oynuyorum şu anda. Sen ne haritası açtın oğlum? Ben ilk defa oynuyorum bu haritayı.
İlk defa mı oynuyorsun?
Evet, elinde AK olan push sen misin? Sorma sahip.
Ha.
Adamın nickine bakar mısın? Ben bunu bir yerden sikimle,
İsmi neydi la?
sikimle yüzleş.
<laughs>
<laughs> Öyle yazıyor oğlum. Yapma yapma yapma. Onu yapma onu yapma. Bu kadar da kolsuz olmazsın be. <laughs>
Dede ve kendi kolsuzlaştı değil mi?
Yok.
Aa, Alper sen misin?
Ah,
Ne yapıyorsun lan?
ah ben senle.
Sen niye benim takıma gelmedin?
Ya bilmem dolu muydu ki acaba? Yani dolu olma ihtimali olamaz ya.
Acaba? Aa, ne güzel vurdum.
Geber geber. Abi harbi sen bu şeyi niye açtın?
Bizim takımdakileri kendi açıldı.
Haritayı.
Nasıl bilmek sen bu haritayı?
Bilmiyorum oğlum, ilk defa oynuyorum.
O kadar CS oynamışlığın var diyeceğim de.
Ben hep ikinci haritalarda açarım Steam'i aslanım.
Toplasan 100 saat etmez. Aç.
Tamam lan, el bitsin bakacağım.
Tamam.
Daha doğrusu videodan sonra. Üf.
Kapıştıralım istersen saatleri.
Lan ne kapıştıracağım yemeyip içmeyip CS oynayan adamla.
Kaç saatim var la? 600 700 saatim var. 700 küsür.
<laughs> Kuş geçen gün 450 idi. Kaç günde 700 yaptım.
450 değilmiş, ben yanlış söylemiştim. Ay ne güzel kolsuzluk yaptım ben böyle.
Of. Sizin adam hile abi. Noel hile.
Olabilir. Ne güzel işte, hile adamlarla oynuyor.
İnşallah bizim takımdan da hile çıkar da bir daha böyle konuşabilirim lafı. Biraz arkalama zamanı. Sensin değil mi o? Gavat seni. Sensin değil mi o?
Beceremiyor, arkalamayı da beceremiyor. Oh.
Dur sen dur. Bizim adam altına sıçtı beni görünce.
Abi. İki sefer denk geldim.
Anam.
Aa ama.
<laughs> Ne oldu la?
Öleceğimi biliyordum.
Sizin bu fan orospu çocuğu. Biliyorsun la?
Aa ne güzel öldün. Alo, ses ver ses. Biri beni arkalamaya çalışıyordu ki.
How you doing? Man.
Evet. Aa adam.
What the
Nomna.
hell? Ya bizim adamı... Burada kim varmış burada? Burada.
Yedim birini daha. Birini daha yedim.
Sıkı dur. Sıkı dur.
Hayır. İlk sana HS atmaya çalıştım da çok kolsuzluk yaptım.
Ya seni her sandığım adam başkası çıkıyor amına. Karşıma çık kahpik.
Tam gelmi de. Şimdi diyecek mid neresi?
Mit nere bilmiyorum ki amına koyayım ya. Piu. Şu kavat S E D herhalde.
<laughs> Neyse, burada videoyu durduruyorum ya da kesiyorum. Devam edeceğim. Evet, devam ediyoruz.
Sıkı dur.
Kaldığımız yerden. Apo inşallah benim takımdasındır. Sonra ağlıyorsun da.
Konuşma lan. Daha giriş yapamadım ki.
Yani süper bilgisayarınla normal bir şey.
Sıkı dur. Sıkı. Ömer.
Hı.
Yanına geldiğimde hesaplaşırız.
Hı.
Sıkı dur. Sıkı dur.
Adam hile çıktı. Rıza baba.
Oh.
Ama bot sorun orada.
What the f.
<laughs>
Hadi lan acıdım sizin takıma geç.
Neredesin lan?
Aa ne güzel kolsuzluk yaptım.
Acun abi adam yok.
Abi adam öldü diye bırakıp ölmemesi.
Oğlum
Çok koyuyor adam.
bu saatte girmeyi bu yüzden sevmiyorum ya. Millet yatıyor uyuyor anasını satayım. Biz oyundayız. Hep botlarla oynuyoruz ondan sonra.
Hop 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 hop. Ay, Apo şu yanıma geldi, adam vurdu diyecektim, vurdum gayrı.
Oo, pink var. Bende dehşet pink var.
Bakın. Bende pink ne yok çok.
Oha.
Ayağım uyuştu. Hissetmiyorum bacağı.
Slane 73 hile gibi. Duvar arkasından gördü beni yani. Geldi. Ananın bak ya.
Bu kadar da kolsuz olunmaz ki ya. Oh.
Ne oldu lan? Ne oldu kahpik?
Aman ne onu mu oyna?
Ne oldu, beni kandırdın?
Bizim spy ile.
Şikayet edek mi?
Ederiz ki önemli.
Hop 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 hop.
Abi bir adam vuramıyorum şimdi.
Ben niye adamlara kafa çektiğim zaman ölmüyorlar?
Çünkü elindeki silah çok kötü. Bak şu benim elimdeki silahla çek, ölürler.
Ne ki senin elindeki?
SG 553.
Aa, SG08 aldım. O ne lan?
SG 553 benim bildiğim. AK'nin falan orada.
SG553 gördüm.
Bu ne güzel hile ya.
Ay. Abi söveceğim olmayacak. Bırakın abi şu hileleri ya. Bırakın amına koyayım hileleri.
Bunda mümkün olduğu kadar tek tek sık. Adam da o da arkamda.
Çoluk çocukla uğraşıp duruyoruz anasını satayım.
Serin dayı.
Önüne gelen hile açıyorlar. Tat bırakmadılar ki amına.
Bir de oyun beleş oldu.
Hı. Hele PUBG'de yapmalarını nefret ediyorum abi.
Evet, PUBG'de çok görüyoruz onu.
PUBG'dekiler nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Ha neyse. Oynayacağım.
Adamlar geliyor Ömer.
Öldün mü lan yoksa?
Yok lan, tek attım.
Dedi ve öldü.
Tek attım diyorum. Oğlum sağ üstü baksaydın headshot'ı görürdün. Ananı avradını.
Öleceksin şimdi.
Ah sağ üst kuzum.
Ama yine ölecek. Sen öleceksin.
İnş ölersin Ömer.
Bakacağız.
Öyle artık amına. Sıkı dur. Sıkı dur.
Bot bey ne yapıyorsunuz?
Bot Bey ne yapıyorsun amık? Ananı avradını. Lan. Oğlum bu haritada bu kadar adam var mıydı? Eğer kardeş YouTube'un kapatılma konusu hakkında ne düşünüyor oraya?
Bilemiyor. Ben karışmıyor.
Hı hı.
Ne
Anasını satayım biz başlayınca niye oluyor? <laughs> Bu kadar mı uğursuz insanız?
Acaba ne de?
Hop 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 hop. Abi siz bu AK'de nasıl tutturuyorsunuz o spreyi?
Yapıyordu işte. 700 saatin verdiği tecrübe.
Ha siktir bu. Vallaha bakacağım. Benim kaç saatim?
Ama gidip bota ölmem de ayrı bir şey.
Hı.
Adamın 52 kili var. Ne yaptım be abi? Şu hile dediğim.
Abi o geçen bir hileye denk geldim. İbnenin evladı ya. Abi böyle mi?
Şu ben çıkınca senin girdiğin zaman da ben bir çıktıydım. Hile denk geldiydi bize.
Ha. Abi böyle mi olur ya? Abi el insan adam arkası dönük, tamam mı? Yanındaki adama bir bakın, kendi adamına. Adama bir bakın HS yemiş, cu gitti. Ondan sonra adama dönmeden daha dönmeye kalmıyor. Sen HS yemişsin.
Ne güzel işte. Öyle hileler severiz.
Adamın yaptığın tek şey görüş alanına girmek. Ya onun bulunduğu bir alana girmen
Yeterli, o zaten indiriyor seni.
yani arkası dönük de olsa pezevengin evladı öldürüyor seni.
Öldürür. Abi adam...
Sıkı dur. Sıkı dur. Yok abi ben bu AK'de sprey atamıyorum.
Allah Allah.
Bot Bey ne yapıyorsun?
Fan bizden oğlum hile.
He.
Kanka bu hile olduğunu sanmıyorum ya.
Fanın mı?
He, iyi geçiriyor baksana adam ya.
Ben sana videosunu atarım. Ya da görürsün. Adam öyle bir döndü ki yanımda. Öndekine sıkarken bir an arkasına döndü adam.
Ne diyorsun ya?
He.
Harbi mi?
Harbi. Bir an dedim abi sen ne yapıyorsun?
Hile açan o anana vurdu. Bot zıplarken havada HS attı bana.
Aynısını bana da yaptı.
Bot Erik. Abi bu botlara eğim mi açtılar? Ne yaptılar anasını satayım?
Botlar bu kadar güzel şeyde oynamıyor ya. Rekabetçi de oynamıyor. Bir oynasalar.
Bot kadar olamadık anasını satayım.
Ben geçtim canım, ben ikinciyim.
Yeter lan. Ah. K-drop P. Artı butu. Tek kişi öldürmeye götüremiyor beyefendilerin. İki kişi. Ama bunun yemiş.
O bunun yemiş. Bo fana bak. Önümde usta. Hatta ben sana yavaşlatayım, bunu koyacağım önüme. Videoya yavaşlatılmış bir şekilde koyacağım.
Yok abi. Hackse hack ya. Oha! Alo.
Ne?
Ne oldu abi? Dıt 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 diye öttü.
Ne yuttu?
Discord.
Bilmiyorum. Belki bağlantı kopmuştur.
Discord mu?
Sesim şu an geliyor değil mi?
Şu an sıkıntı yok.
Okey.
Abi bilgisayar kastı. Ya bir kere tıkladıydım. Arka arka kendi taramaya başladı ondan sonra.
Arada öyle şeyler yapmayı seviyor.
Bir bak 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 bak. Abi fan o silah
<laughs>
anasını fan.
Wow. Go, ne güzel iyi vurdun.
Abi peki AK ile uzaktaki insanı nasıl vuruyorsunuz?
Tek tek. Tak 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 tak. Zaten ölmüş. Altına sıçtı.
<laughs> Korktun mu?
Hı hı.
Bardak yok mu evimde? Hayvan evladı.
Üf. Ne vurdun be bize.
Biliyor musun o videoyu? Benim evimdeki bardak sende yok. <laughs> Buluruz. Kristal bardak.
Kristal. Bakarız bir ara.
Abi bir tane AFK'ya kilitlendim ve tek yedi. Bayılıyorum şu AFK'ları öldürmeye.
Bu da bitti.
Ne oldu lan? Adam tam bana kilitlendi, içimden geçiyordu. Oyun bitti.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.